Gördün mü? Başka araba gitti. Bak pikniklere gidiyorlar herkes. İnekler çok tatlılar ama. Bak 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 bak.
Anne.
Paşa! Paşa! Paşa bize bakmıyor.
Paşa.
Paşa <laughs> Paşa kaçıyor.
Paşa.
Paşa!
Paşa.
Melek dana da orada. Melek! Melek nerede hani? Melek!
Şurada, şurada.
Orada evet. Aşağıda.
Evet, sen size topladın.
Ellerinde çiçek toplamış. Hadi götür de ver.
Evet.
<laughs> İnemeyin kızım. Bir de buraya motorunu getirdim sürmek için.
Anne benim
Hadi gel. Al da gel. Al da gel elinize ver hadi. İnebilir misin?
Hı hı.
Hadi in hadi hadi in. Hadi gel.
Papatyayı vereceğim.
Papatyayı vereceksin tamam. Hadi hadi. Getir. Gel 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 şuradan kenardan. Gel şuradan kenardan geç. Geç buradan yanımdan. Oradan değil oradan dökülür toprak. Buradan gel Melek buradan. Oradan yemek yiyeceğimiz yere toprak dökersin kızım.
Kayacağım.
Kayacaksın ha. Oradan git.